Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Ya Rabbi, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bizi kötülüklerden ve kötü düşüncelerden muhafaza eyle. Bana hüküm ve hikmet ver ve beni salihlere erdir. Ey güzel sözlerin sahibi Allah'ım! Bizi yalandan, iftiradan, yalan söylemeyi destur edinmiş kişilerden, riyadan muhafaza eyle. Arkadaşın hayırlısını nasip eyle. Bizi sana teslim olanlardan eyle. Neslimizden de sana teslim olmuş bir ümmet lütfeyle. Ya Rabbi, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz, şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Artık bizi bağışla ve bize acı. Sen en iyi bağışlayansın. Duaya icabet eden Allah'ım, dualarımızı makbul eyle. Ya Rabbi, beni bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın iyi işler yapmaya yönelt ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Şükretmeyi bilenlerden eyle. Bizi şükürsüzlükten muhafaza eyle. Sen en güzel dostsun. Ya Rabbi, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Yaptıktan sonra pişman olacağım işlerden beni muhafaza eyle. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizleri affetmezsen ve bizlere acımazsan, hüsrana uğrayanlardan oluruz. Bizleri doğru yoldan ayrılmış bir toplulukla beraber kılma. Bize bu dünyada da ahirette de iyilik yaz. Şüphesiz ki biz sana yöneldik. Yerin ve göklerin yaratıcısı sensin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlere kavuştur. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Doymayan nefisten sana sığınırım.
Gönlümü genişlet, ufkumu aç. Midemi doyurduğun gibi gönlümü de doyurmama yardım et. Her daim seni anan gönüllerden eyle bizi. Senden selam alma niyetine nail olanlardan eyle bizi. Ya Rabbi, bize oruç tutma nimetini sunduğun için sana hamdü senalar olsun. Bizi hakkıyla oruç tutan ve orucun hakikatini bilenlerden eyle. Bize cennet kapılarını aç, cennetinle müjdele. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizi affeyle. Allah'ım, ufkumuzu aç. Bize feraset ihsan eyle. Senin gören gözün, işiten kulağın olmayı lütfet. Gönlümü genişlet. Öyle bir genişlet ki senin merhametin, lütfun, kereminle dolsun. Bütün darda olan din kardeşlerimin gönlüne ferahlık ver. Onlara kereminden lütfet. Derdimin dermanı Allah'ım, gönlümün sultanı biricik Rabbim. Sana olan bu sevgim olmasa benim ne kıymetim olur ki? Sana olan duam, yakarışım olmasa varlığımın ne anlamı olurdu ki? Ben seni zikretmek, her an anmak için varım. Ben seni hakkıyla sevmek için varım. Ey güzel Allah'ım! Şu an senden yardım bekleyen, hastalığına şifa bekleyen kullarına yardım ihsan eyle. Dertlilerin dermanı, hastaların ilacı ol. Darda kalmışların elinden tut. Bizi bizimle bırakma. Lütfu bol, merhameti geniş olan Allah'ım, bizi gül kokulu peygamberimizin ahlakıyla ahlaklandır. Bize merhamet et. Sen merhamet etmezsen darda kalırız. Senin lütfun bize uğramazsa gazaba uğrayanlardan oluruz. Sen bizi affolunanlardan, affa layık olanlardan eyle ve bizi kereminle şereflendir. Ey gönüller serveri, ey aşıkların gözünün yaşı, ey sevgilerin kaynağı ulu Rabbim! Eğer sana olan aşkımız olmasa ne kıymetimiz olurdu ki? Erenlerin gönlündeki aşktan sun bize. Ya Rauf, sen affı yüce olansın. Bize merhamet eyle ve bizi affeyle. Nefsimizin eline düşmekten bizi muhafaza eyle. Senden af diledikten sonra tekrar hataya düşmemize izin verme. Şeytanın vesvesesinden ve ona uymaktan bizi koru. Sana asi gelmekten ve emirlerine uymaktan bizi alıkoy. Sen duaya icabet eden, merhameti geniş olansın. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Ben ki günahlarla dolu bu bedende merhametine muhtacım. İsyanım ve günahlarıma rağmen beni kovmadın. Rızkımı verip hayatımı devam ettirdin. Senin merhametin o kadar geniş ki benim asi davranışlarıma rağmen beni kulluk defterinden silmedin. Yeri geldi namazlarımın dahi farkına varamadım. Sen sabrettin, sana yönelmem için önüme nice vesileler çıkardın. Ey merhameti bol, ihsan sahibi Rabbim, işlemiş olduğum günahlardan pişmanım. Asi olduğum her ana tövbe ettim, pişman oldum. Eğer sen beni affetmezsen hüsran olurum. Benim elimden tut, yardımını eksik etme. Sen şanı yüce ve bütün övgülere layık olansın. Allah'ım, faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Rabbim, ilmimi arttır. Ya Rabbi, şüphesiz ki sen her şeye galipsin. Hüküm ve hikmet sahibisin. Biz sana güvendik, sana yöneldik. Kıyamet günü dönüşümüz yine sanadır. Nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Şüphesiz sen her şeye güç yetirensin. Ey ihsanı bol, her şeye gücü yeten ve dilediğine dilediğini veren ulu Allah'ım! Acizim, kapına geldim, gözyaşlarıyla sana yalvarıyorum. Affına sığınıp merhametinden dileniyorum. Gözyaşlarım gönlüme akıyor ve gönlümü damla damla yakıyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sana yakarışı gibi bir gönül nasip et bizlere. Nasıl ki onun zikri öyle bir önlüne aktı ki ciğerinden yanık kokuları geldi. İşte bana da öyle bir dua ihsan et. Sen kabul etmeyecek olsan gönüllerimize dua etme hissi vermezsin. Bizi dua etme zevkinden de mahrum bırakma Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.